Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Sen Çal Kapımı dizisinin elli birinci bölüm fotoğrafları çıkmış oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Aydan Hanım'ın düğünü ve yüzük takılıyor. Ee, oğlu Serkan Bolat, e, yüzükleri takıyor ve e, kırmızı lenti kes, e, kesmiş oluyor arkadaşlar. Ve sizler için çok güzel görüntüler getirdik. Hande Erçel ve Kerem Bürsin e, çiftinden oldukça muhteşem görüntülerimiz yer almakta. Ve sizler için harika fotoğraflarla geliyoruz. Umarım sizler de beğeneceksinizdir arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar. Bugünlük bizden bu kadar. Ee, videolarıma like atmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.